Quick shower won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine. I can call you master, you can call me mine.
El ele tutuşma.
Şu savaş borazanını bana ver o zaman. Bir Şükrü özel bir savaş borazanı.
Bu round'u almamız lazım.
Savaş borazanı geliyor.
Tamam, kaybedersek o borazanı götüne sokarım. İzle şimdi. Burayı ele almamız
Helal! Ananı sikeyim, boş harcadım.
Görüş sağlıyorum.
Hakan yavaş. Ciğerimi söktü.
Bu ne lan oğlum, arkamdasın Eray! Ne? Geri zekalı! Bu adamlar 5 arkamda nasıl gelebiliyor? Aldın onu.
Bombayı nereye kurdun? Amını
Ya lanet olsun ya.
Karbon attım, karbon attım Kemal.
Onu. Helal. Hadi aslan, senin oyunun bu.
Cino, Cino.
2 ve 3, 2 ve 3. Birini düşürmemiz lazım acil.
Koydu yine, koydu oraya.
Selamun aleyküm.
Cino!
Hadi oğlum. Altındalar, altındalar. İkisi altında.
Aldınız onu.
Rus'a bak.
Helal be!
Altına bak, altına bak.
Lütfen, lütfen aşağı, lütfen aşağı. Biliyorsunuz, biliyorsunuz. Rus!
Sakın, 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 sakın.
Helal be Rus.
Rus be! Rus be! Helal be! Kavga ediyorsunuz, anlamadım ki.
Sağlıyorum.
Şu görüşü attım bak, o görüş.
Yerleştirildi.
Gel, bundan sonrası oyun bizde hale. Şu hareketi yapmam lazım sadece. Ellerini şıklat. At.
Surprise motherfucker.
Şansım olsun. Ama böyle bir olmaz ki. Vallahi olacak şey değil yani. Tamam, hepsi oradan açıldı. Güzel güzel infoyu aldınız. Arkamızdan geliyormuş.
3 kişi vardı en az.
Yalancısın.
E direkt o zaman kim nereye yerleştirdi ya Spike'ı? Spike'ı buraya nasıl kurdun lan sen? Ha bu şey.
Lan mal, Spike mı o?
Ya bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şu drone'u bir kullanmanın zamanı geldi. Arkalanmayayım sakın, oraya bakın. Özellikle şu shift tuşunu yaptırmadılar mı sen?
Kanka var, kanka var bende.
Onu bir bassan da hani ses vermeseydik şuradan. Aynen öyle gidiyorduk hani.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
Lan!
Bu adamlar burada değil aga, gel.
Lan bomba buraya kuruldu. Gel amına koyayım.
O yanıltmacı o, yanıltmacı o, yeni skill o.
Lan gel mal.
Helal! Helal!
Helal!
Helal! Ha. Ne bu da böyle oynanır yani bu oyunda, onu da söyleyeyim yani. Ben niye kendi helalimi kendim veriyorum ya? Ne dedin? Therefore?
Net A ya bu el. Ferit A'ya git istiyorsan.
Koca olan 5 lira. Abi seni LoL Espor döneminden beri severek takip ediyorum. Bana büyük ilham kaynağı oldun. Başarılarının devamını diliyorum. Umarım bir gün sen de anamı Oğlum ben niye senin ananı sikeyim? Ne alaka ya? Gençlik nereye gidiyor ya? AWP mi?
Amına kodumun Ahmet'i ya.
Ya öyle amına.
Ya oluyor lan bu ne?
Oğlum ulti skill join'a bunu koyayım.
68 32.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu şaka mı?
Ah! Ah!
Sik onu sik onu.
Ah! Al lan eli, al eli.
Love love.
Sakin sakin.
Ya!
Killjoy
Bu ne lan, elim kolum bağlandı.
Salak ultinin içindesin.
Ne bileyim ya.
Gözlerini kapatalım.
120 ha öldü o.
Ya yok artık ya. T-Base'de bekliyor.
Ah be!
Var.